İddaa Rakipbul Kocaeli Ligi'nde Mehmet Ali Paşa FK Mix Club maçını geride bıraktık. Beraberlikle sonuçlandı maçımız. Dostça bitti maç. Özer, ne söylemek istersin takımın adına?
Öncelikle rakibimizi tebrik ediyorum. Beklediğimiz gibi gerçekten çok çekişmeli bir maç oldu. Ama yani hakemin bu konuda biraz yani söylemek istediğim sıkıntılı ya. Söylemek istediğim hakem çok uzatıyor. Bir faul oluyor, hakem uyarı yapacak. Uyarı yaptığında 2 dakika uyarı yiyor. Ayrıca bu uzatma dakikalarına eklenmiyor. Tabelaya bakalım. Oynadığımız maç 30 dakika yoktur. Açık söyleyeyim. Ama tekrar rakibimizi tebrik ediyorum. Gerçekten çok iyi oynadılar. İkinci yarıda bulduğumuz gollerle beraberliği yakaladık. Tekrar tebrik ediyorum.
Teşekkürler. Enes, sen ne söylemek istiyorsun?
Biz de Özel'in dediği gibi gerçekten çok çekişmeli bir maç oldu. Tabii ilk 2-0 öne geçmemize rağmen hiç bozulmamıştık. Hatalı gollerle maalesef beraberliğe getirdik. Güzel bir maç oldu. Rakibimizi tebrik ediyorum. Önümüzdeki maçlara bakıp inşallah liderliğe yükseleceğiz.
Teşekkürler.